Herkesin adına da kendi içimizdeki İslam ülkelerindeki bulunan kardeşlerimize de inşallah Medine Münevvere'de bulunduğumuz süre boyunca her el açmaya bonkör olacak olan Müslüman kardeşlerimizden de dualarda bekleyenler var. Onlara da inşallah tek tek birçok kişi canlı yayında bizleri takip ediyor, dua istiyor hastalarına, maddi, manevi, çocukları için. İnşallah dualarda bunları unutmayalım. İsimleri zikredemezsek bile kimin nerede ne muradı varsa inşallah Rabbim onu görsün, bilsin, kabul eylesin. Gaybı bilen kişi tek Allah'tan başkası değildir. Bizler de inşallah sadece vesile olalım. Vesile, en büyük vesile de Peygamberimizin şefaatine inşallah sizleri de bizleri de Rabbim ulaştırır. Amin. Bu güzel beldede seslerinizi yükseltmeyin diyorlar. Bunu derken de Peygamberimizin huzuruna varırken de, şehrinde bulunurken de, otelimizde bulunurken de gelip sürekli mikrofonlarımızı o yüzden kapatıyorlar. Diyorlar ki siz Medine'desiniz. Çok büyük bir ses tonuyla insanlara bir şey anlatmayınız. Anlatabildiğiniz kadar diyor kendi aranızda fısıltı şekliyle yapalım. Ama maalesef insanız. Konuşmamız, dilimiz, lügatımız farklı da olsa, otelimizde de olsa farklı farklı dillerde yan yana gelince birbirimizi anlamak biraz zor olduğu için sanki karşı taraf bizi zannediyor, kavga ediyor, biz onları zannediyoruz konuşurken kavga ediyorlar birbirleriyle. Maalesef ki dünya İnşallah şu topluluğu da cennette buluştursun inşallah. Yeni başlıyoruz hacı abiler. Hani bazen söylüyorlar şöyleydi, böyleydi, böyle oluyor, şöyle gidiyor. 1999 yılında ben başladım babamın yanında bu mesleği icra etmeye. Birebir gelip gitmeye başladım. Öncesi var ama ilk adımım 1999 yılında Medine şehriyle tanıştım. Buraya vardım ve ya Allah Bismillah dedik. Sene 2022 ama 2 sene hac yoktu. Onu da öyle düşünürseniz bir yılda hac aynı seneye geldi. Yani 9 Aralık'ta, 9 Ocak'ta Arafat'taydık. 31 Aralık'ta aynı sene içinde bir daha Arafat'taydık. Ve bu şekilde bağladığımız zaman bizim yapmış olduğumuz hac sayısı ortaya çıkıyor. Ama Ümre'de birçok kez burada olduk. Yılda 5-10 defa geldik gittik. Ama bu Rabbim önce nasip etti, buraya geldik. Çoluk çocuğumuzun rızkını bu yoldan bize teslim etti Cenab-ı Allah. Ama inşallah Allah'ın misafirlerine bu ekiple birlikte ve perde arkasında olan birçok kardeşlerimizle birlikte bu görevi icra ediyoruz. Sizlerden onlara da bizlere de dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Rabbim inşallah Sizlerin duasıyla bu iş devam ediyor ve devam etmeye uzun yıllar inşallah devam eder diyoruz. İnşallah hakkını vererekten yapacağız bu işleri. En ince ayrıntısına kadar personelimizle düşünüp, dartıp, saat zaman bazen size uymuyor, yorgun oluyorsunuz. Yorgunluk içinde programlar peş peşe konulabiliyor. Uykusuz zamanlarınızda denk gelebiliyor. Ama daha yeni başlıyoruz. Yeni başladığımız için önümüzdeki süreç Arafat ve Arafat sonrası da var. İnşallah bu programları dolu dolu, boşa geçecek vaktimiz yok. Çünkü gördük ki kapattı mı Rabbim Kabe-i Muazzama'yı ayık atamadık biz. 2,5 yıl buraya ayak süremedik, gelemedik. Ve bunu bu şekilde düşündüğümüz zaman şu andaki ilk Şevval Ümresi sizden 10 gün önce bizim grubumuz buradaydı. Geldik, biz geri döndük. Ve o süreçte buradaki masumiyeti belki daha önce Ümre'ye gelenler bilebilir. O hava ve atmosfer şehrin içinde bile neredeyse susla pus olmuş durumda şu anda. Medine sokakları, dükkanları, otelleri açılan %50 kotayla bile bomboş duruyor şu anda, düşünün ki. Ama demek ki biz o zaman 65 yaş altı, pandemi, aşı, korona testleri, menenjit aşıları bu kadar sistemin içinde eğer buradaysak inşallah Kalubela'dan gelen, tasdik edilen, seçilmiş kişilerden birilerisiniz.